İkinci günün sabahı. Şimdi El Şehit Parkı'na gideceğim. Bu şahane Kuveyt manzarasını bırakıp sokaklara düşeceğim. 40 derecelik şahane bir hava beni bekliyor. Gördüğünüz gibi yine sıfır insan. Ha, bir iki tane var bugün. Bugün de buranın tatili. Bugün cumartesi ama pazar. Yani cuma cumartesi yine oluyor. Dün şunu çekmiştim bak, şimdi fark ediyorum buradan görünüyormuş. Öyle bakmak var görmek var deyip boş yapıp ben çıkıyorum. Hadi bakalım. Otelden çıktım. Odada görmüş olduğunuz manzaraya indim. Böyle bir palmiyelerin altında yürümek keyifli hissettiriyor. Dev gibi binaların arasında. Şimdi bir 100 euro daha bozduracağım. Paralar bitmiş. 4-5 kidim kalmış. Bakalım kur ne durumda. İnşallah biraz daha gevşemiştir de 3-5 kidi artırmış oluruz. Zor, Türklere zor. Bir kidi 60 TL olunca daha 3-4 ay önce 40-45 liraymış. Şimdi 60 lira. Dünyanın en pahalı ülkesi boşa demiyoruz. Şu otobüsler çok keyifli. Hayda, exchange'ler hep kapalı, ne yapacağız? İşte dün bozma, bugün saçma sapan araştır. İnşallah bulurum bir yer. Taksi. Taksilerle mutlaka pazarlık yapın. 4 diyorsa 2'ye götürüyor. 2 diyorsa 1'e götürüyor. En kötü 1.5'a falan götürüyor. Yani kesin bir pazarlık 60-70 TL indirim yapıp kapabiliyorsunuz. Neyse ben bir exchange bulayım. Görüşürüz. Otobüse bindim, El Şehit Parkı'na gidiyorum. Böyle çok sıcak olduğu için hep perdelerle kapatıyorlar. Otobüsler inanılmaz serin. Bak klima ne biçim çalışıyor. Işıklar iğrenç. En az 2-3 dakika falan bekliyorsunuz. Boş boş bekliyoruz. Şoförler hep Hindu, Sri Lankalı falan. Bayağı agresif sürüyorlar. Bak dibinde dibinde. Oğlum bir mesafe bırakın lan.
Buranın güzel bir parkına geldim. Etrafta da çok güzel binalar var. Al Sheikh Park. Kuveyt'te gezilmesi gereken yerlerden biri de Al Sheikh Park. Gelir gelmez bir kuş cıvıltıları başladı zaten. Bakalım nasıl bir park bizi bekliyor. Parkın yeşilliğinden ziyade karşıdaki binalar bayağı güzel görünüyor. Sıcakta da bir manyak ben geziyorum. Böyle su birikintileri yapmışlar. Koşu yolu var. Kuş sesleri geliyor mu? Parkın tam merkezine geldim. Yine her zamanki gibi Starbucks koyulmuş. Ya çok güzel bir Starbucks, yemyeşilliğin içinde. Aa, buranın manzarasını sevdim. Güzel bir kahve alıp takılır burada biraz ya. Oh, bugün de çok güzel hava esiyor. Normalde Kuveyt çok esmezmiş. Starbucks'a oturdum, çok güzel bir manzarası var buranın, çok sevdim. Çalışanlar da çok tatlı. Biri Kanadalı, biri Sri Lankalıymış. Burada Kuveytliler de ders çalışıyor. Burada bir kız var. Ice latte'mi aldım. Beni tanıdılar. Burada Gezginilla yazdılar bardağıma. Burada tanınıyorum arkadaşlar. <laughs> Çok keyifli bir yer. Biraz takılacağım burada. Müzik dinleyeceğim. Arabayla geçen herkesin deliye bak, 40 derecede ne yapıyor diye bakıyorlardır. Ama I am tourist here, so what can I do? Güzel manzara. Var bir selfie'miz burada da.
Parktan çıktım. Devam ediyorum. Hava durumu şu an 40 dereceyi gösteriyor. Müthiş. Alhamra Kulesi'ne gidiyorum. Bir 10-15 dakika mesafedeymiş, yürüme mesafesinde. Buraların en yüksek binası. Hatta Arap Yarımadası'nın. Bakalım yukarıya çıkmama izin verirlerse zirveden bir Kuveyt izlenir. Abi salın ya. Allah Allah, bik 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 binmeyeceğim. Alhamra'nın içinde bir AVM varmış burada. İşte Kuveyt halkını burada görebilirsiniz. Vay. İyiymiş burası. Angelina. Hello. Güzel tatlılar 3.65. 220 TL falan. Aynı Vakko'yla aynı Ankara'da. Piyanolar falan. Güzel mekan. Şu an Alhamra binasındayım. Şuradaki Habibi sayesinde Alhamra'nın şurada en üstüne çıktım, 55. kata. Ama dedi ki video fotoğraf çekmek yasak. Ya tamamen Türk olduğum için izin verdi yukarıya çıkmaya. Pasaportu görünce o bro dedi, kardeşim dedi. Yani Rusya'dayken Türkiye'nin ekmeğini bayağı yedik Türk olmanın. Yani Azerilerden, Özbeklerden. Kuveyt'te bambaşka bir Türk hayranlığı var. Pasaportu gösterdiğim anda yüzler gülüyor. Normalde yasak dedi ama dedi çıkabilirsin dedi. <laughs> Kimseye söyleme dedi. Dedim gel bir selfie yapalım da göstereyim dedim. Kuveyt halkını, sevgisini görsünler dedim. Dedi o da problem dedi. Kameraları falan gösterdi. O yüzden hafızalarımda o manzarayı hiç unutmayacağım, Kuveyt manzarasını. İnanılmaz bir manzara var. Böyle denizin kenarında. Çok güzel her şey.
Şu anda Green Island'a geldim. Buraya yapay bir ada yapmışlar. Şu hemen aynı caddede sonuna doğru, şu an ağaçlardan görünmüyor, Kuveyt Towers'lar var. Burada da böyle bir karavan parkı gibi bir yer yapmışlar. Yani resmen çoğu yer böyle Amerika'nın kopyası gibi. Plakalarda Louisiana falan yazsa şaşırmam yani. Birazdan ben de bir denize gireceğim buralarda. Oh. Sahil çok güzel görünüyor ve şu an girenler var, iyi. Buralarda herhalde balina malina bir şey yoktur ya, shark falan. Güzel. İlginç, bomboş her yer. Çok sıcak olunca tabii bizim gibi sadece manyak gezginler çıkıyor dışarıya. Burada karavanlar park edilmiş. Sandalye masa dışarıya çıkarılmış. Gençler denizden çıktı. Burada Coffee Bean var. Kahve molası verilir. İçerisi de güzel görünüyor. Guys, how are you? How is the sea? How is the sea?
It's not good.
Water or
The water is cold, but Yes, you make a video.
cold? Yeah.
For what? TikTok?
Yeah, in YouTube.
YouTube?
I'm from Turkey.
You have YouTube channel.
Yeah, you will be in Turkey channel. Su çok güzel değil dedi ama ne yapalım, gelindi bir kere. As. Manzaraya bak. Aradığım Kuveyt şu an. Burası sanırım özel bir otel tarzı bir şey yapmışlar. Ben burayı böyle halka açık bir yer zannediyordum ama değilmiş. Şurada bir denizimiz var ya. Birazdan cumburlop. Güzel de esiyor. Soralım bakalım içeride ne oluyor, ne bitiyor. Ya müthiş. Şu anda Green Island'a geldim. Burası normalde ücretliymiş. İçeride işte otel var, tesis var. Fakat yazın sezon değilmiş, kışın sezonuymuş buranın.
Ve de kışın 20-25 derece olduğu zaman insanlar tatile geliyormuş. İçeriye giriş 1,5 dinarmış. Fakat ben Türkiye'denim, I am from Turkey dedim. <laughs> Hemen hoş geldiniz, İşte kardeşimizsiniz falan tarzında şeyler duymak müthiş. Mutlu hissettiriyor. Bir de dedi ki normalde giriş paralı değil ama Türk olduğun için dedi bir yarım saat bedava dolanabilirsin içeride dedi. Beğenirsen 1,5 diye ödersin dedi. Yani dışarıyla çok bir farkı yok. Ben şimdi yalandan bir iki story atıp yanındaki yere gideceğim. Orada suya gireceğim. Yine güzel bir şey yapmışlar buraya. Kuveyt'i beğenmemeye devam mı arkadaşlar? Ne güzel tatil köyü de var. Baba yandık, bu ne ya? Bu fön rüzgarları mı? Çöl rüzgarları mı? KPSS'de neydi? Güneydoğu'dan esen rüzgarların adı neydi? Şurada bir kahve falan bir şey içelim. Yandık. Burası tam deniz kenarında güzel bir kahveci. Güzel yapmışlar burayı. Burada bayağı yabancılar, Amerikalılar falan var. Bize çarpıyorlar. Kuveyt'in en meşhur alışveriş merkezlerinden biri olan Marina Mall'a geldim bugün de. İlk gün Avenue Mall'u gezmiştik. Yine halk alışveriş merkezlerinde. Dışarıda kimse yok ama buralarda serin bir şekilde alışverişlerini yapıyorlar, geziyorlar. Gördüğünüz gibi çalışanların %90'ı Filipinli, Bangladeşli, Sri Lankalı. Gezip alışveriş yapan tayfada Kuveytliler. Oh, hello. Ha, yine bir şekilde yemek katına geldik. Şöyle Paris şeyleri de çok fazla. Bu Alhambra Tower'da da şey vardı. Paris tarzı bir şey vardı. Burada da var. Yine bir Starbucks. İnanılmaz ya. Metrekareye 8 tane falan Starbucks düşüyor. Bayağı burası Ankamall gibi. H&M. Bir kere bile bir mağazaya girmedim. Çünkü niye arkadaşlar? Minimalizm. Asla kıyafet falan almıyoruz. Gezmeye para kalacak. Yine hemen bir karşıda Mado dondurma. Böyle güzel bir ambiyans yapmışlar.
Fiyatlar 1.250 1.45 kidi bandında. Buranın adı Paul'muş. Marina Mall'a şöyle bir köprü yapmışlar. Köprüyle karşıya geçiyorsunuz. Bu arada X-Site Kuveyt'te Türkiye'nin Teknosa'sı gibi bir şey. Burada oyun parkı yapmışlar. X-Site'lardan iPhone, elektronik vesaire alışverişlerinizi yapabiliyorsunuz. Piyasaya göre çok uygun. Mesela Avenue Mall'da 13 Pro 256 GB'ı 335 Kuveyt dinarıydı. Burada 328'e buldum sanırım. Türkiye'ye dönmeden buradan bir iPhone çözeceğim kendime. 328 20.000 TL yapıyor 13 Pro. 14 maalesef çıkmamış. Üzdü. 14 alamadan döneceğim yani. Bir iki hafta sonra gelseydim 14 çözecektim ama sağlık olsun. Bu köprü de tatlışmış bu arada. Karşınızda Marina Mall. Bir Anka Mall değil tabi. Vay canına. Şu an köprüden geçtim. Marina Mall'dayım. İnanılmaz bir marina karşıladı. Bu kadar beklemiyordum. Ya böyle AVM mi olur? Kuveyt Bey ne yapıyorsunuz? Delireceğim bir de. Yok Kuveyt'e gelmeyin. Yok efendim bir şey yok falan. Abi böyle bir AVM gördünüz mü? İstinye Park mı gördüğünüz? Anka Mall mü? Marina Mall'a bak. AVM'sinden çıkıyor baba. Biniyor şuradan teknesine. Hop. Oradan Bafra Körfezi'nden Katar'a mı geçiyor? Birleşik Arap Emirlikleri'ne mi geçiyor? Yine bir Starbucks. Bizim gelin damat yok burada. Gelin damatlar gördüğümüz full Starbucks görüyorum. Her yerde Starbucks var ve müthiş bir Starbucks daha. Şehir ya şehir. Çok güzel. Vallahi ben çok beğendim Kuveyt'i. Millete bakmayın, yok gezecek bir şey yok. Bir yer yok. Yani find me under the palms. Icarus. Şu tarafa doğru gidelim. Şarjım da bitmek üzere. Starbucks'ta bir şarj ederiz telefonu.
Bugün denize girerim diyordum ama yine bir gezip tozmaktan fırsat kalmayacak herhalde. Kahve içmekten karnım da acıkmadı bugün. Abi çok güzel, yola bak. Marina Mall'dan çıkar çıkmaz kendimi böyle bir anda tatil köyünde gibi hissettim. Palmiyeler, güzel bir sahil, güzel bir banyo. Evet diyorum, doğdu güneşim. Çok iyi ya. Beach'e bak. Selam. Güzel. Marina Mall Beach.
ولكننا الآن بصدد عصر جديد من السفر عبر الفضاء للسياحة التجارية والسعي وراء المتعة
Selam. Aa.
ربما تكون.
Aa, Ankara'yı buldum.
Tamam, I will take my backpack. My backpacker. Close. Okay.
وقد تواصلت مع بعض كبار العلماء، ومنهم عبقري الطب الأشهر ابن سينا والفلكي أبو الوفا.
Adamsın Biruni. Adamlar Biruni'yi yapmış.
بينما كان أبو الوفا يراقب كسوف الشمس في بغداد، كنت أراقبه في مسقط رأسي فيما يعرف الآن.
Okay, see you Biruni.
Oha. Kuveyt'te benzin 0,1 dinar. Yani sudan ucuz. Yani 6 liraya falan geliyor. İnanılmaz. Bedava.
كل شي قرار
Kuveyt'te adımlarken Bazar Gurme diye bir restoran keşfettim. Bir selam vereyim dedim. Kralların hepsi Türk. Bir çay içmeden bırakmadılar beni. Orada bir de abi Eryaman'da Ankara'da oturuyormuş. Akşam bu tarafa da gelebilirsiniz. Arabella diye bir yer var. Burada bir Türk restoranı var. Gurme diye. Gurme Bazar diye. Full Türkler varlar. Bir 5-6 kişi falan. Ankara'dan, İstanbul'dan gelip açmışlar. 5 yıldır buradalarmış. Güzel muhabbet içtik. Çaylarını içtik sağ olsunlar. Burada The Palms Hotel var. Yanında Radisson Blu var. Burası inanılmaz piyasa bir yer. O kadar çok araba giriyor ki. Full hepsi otele geliyor. Bir muhtemelen bir event falan, bir action bir şey var. İnanılmaz arabalar geliyor mekana. Böyle bir şey yok. Full böyle Mustang'ler, Camaro'lar, dev gibi jipler. Yani fantastik. Sıraya baksanıza, deli gibi bekliyorlar gireceğiz diye. Full The Palm sırası bu. Ne var acaba? İlginç. Bugün hafta sonunun son günü burada. Pazar günü işbaşı yapacaklar yarın. Otelde burası. Canım da hamburger çekti. Kuveyt McDonald's fiyatları. Dünyanın en pahalı para biriminin olduğu Kuveyt'te fiyatlar.
Thank you.
Arkadaşlar merhaba. Jet ski'me hoş geldiniz.